Herkese selamlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber tam tamına yaklaşık bir aydır beklediğim, ayın 5'inde sipariş verdim. Bugün ayın 28'i, tam 23 gündür beklediğim beyaz mekanik klavyem geldi. Beyaz mekanik klavye diyorum, dışı değil içi de beyaz arkadaşlar. Klavyenin tamamı bembeyaz. Hani neden bir aydır bekledim, neden Türkiye'den almadım? Çünkü arkadaşlar Türkiye'de beyaz mekanik klavye bulamadım. Bulduysam da hepsi uzun versiyondu. Kısa böyle TKL dediğimiz kısa klavye bulamadım. Ama N11'de bir satıcı üzerinden buldum. Orada 15 iş günü içinde teslim edilir yazıyordu. Ondan dolayı sipariş vermiştim. Bugün 23. gün ve 23. gün sonunda geldi. Kargom birazcık geç geldi ve her gün her gün bekleye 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 sonunda ulaştım. Şu siyah gördüğünüz klavyeden kurtulacağım demek istemiyorum. Aslında klavyemden memnunum ama uzun zamandır böyle bir beyaz klavye falan görüyordum. Hep beyaz gaming setuplar görüyordum. Yok işte beyaz kulaklık, beyaz klavye, beyaz mouse gibi. Hepsine çok özeniyordum. Çok hoşuma gidiyorlardı. O yüzden ben de bir tane beyaz klavyeye sahip olmak istemiştim. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım çünkü çok heyecanlıyım. İşte nasıl çıkacak? Biraz da sallanıyor. Yaklaşık dediğim gibi 23 gündür, yaklaşık bir aydır kargoda şehirden şehirde, uçaktan uçağa gezip gezip duruyor klavyem. İnşallah bir sıkıntısı falan yoktur. İnşallah fırlatmamışlardır. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan direkt açmak istiyorum. Evet, poşetten kurtardığımızda bizi şöyle bir karton kutu karşılıyor. Bunu da şu şekilde şuradan açıyorum. Evet. Klavyemiz şöyle göstereyim. Bu şekilde bizi karşılıyor. Beyaz klavyem arkadaşlar, ben şu şekilde artık bir kurtarmak istiyorum kargo kutusundan. Tuş çıkarma aparatımız ve mavi switch'e göndermiş. Onlar da yedek herhalde. Çok güzel. Kutu içinde de başka hiçbir şey yok. Evet, sonunda beklenen an geldi. Ne düştün lan? Arkadaşlar Çince yazılar yazıyor. Çan çin çon falan filan. Bunları da sallıyoruz. Sonunda bebeğime ulaştım. Bembeyaz kartopu gibi mübarek, 10 numara. Arkadaşlar ben bu klavyeyi custom klavye yapmak istiyorum. Bendeki şu andaki gördüğünüz siyah TKL klavyeden işte yok space tuşunu, yok ESC tuşunu falan. Bunları böyle siyahla değiştirip custom klavye yapmayı planlıyorum. Ben de klavyede arkadaşlar Game Power Warlock, zaten kutu açılımı inceleme videosunu çektim. Bu klavyede Çin üretimli, Çin merkezli bir klavye olduğu için bu klavyeyle genel olarak gerçekten çok benziyorlar. Yapı olarak, tuşları olarak, o yüzden rahat bir şekilde uyacağını düşünüyorum. Şimdi şu benim önceki siyah klavyeyi şuradan bir yok edelim, beyaz klavyeyi takalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah klavyeyi çıkartıp beyaz klavyeye koydum. Direkt zaten orası hemen bir daha bir aydınlandı, daha bir güzel gözüktü. Bir açtı yani masamı. Şimdi biraz sabırsızlanıyorum. Renk modlarına falan bir an önce bakmak istiyorum. Şimdi gelin yakından renk modlarına falan bir bakalım. Evet gençler, klavyeye şöyle bir baktığımda Gördüğünüz gibi TKL kısa bir klavye. Benim en sevdiğim tarzda klavye olduğunu söyleyebilirim. Ben böyle uzun klavyeleri pek sevmiyorum. Burada numpad'i falan hiç kullanmıyorum çünkü. Klavyenin en sevdiğim modu bu. Yani başka diğer modları bana biraz çirkin geldi. Efendim home tuşuna basıyoruz. Evet, basamadım. Ay pardon, home diyorum. INS yazan tuşa. Bu tüm tuşları yakıyor. Tekrar bastığımda ne yapıyormuş? Nefes alma modunda gidip geliyor renkler gördüğünüz gibi. Tekrar basıyorum ve tuşlar böyle sıra sıra yanıyor arkadaşlar. Tekrar bastığımda tam tersi aşağıdan yukarıya. Tekrar bastığımda böyle ortaya gelip yukarı doğru gidiyorlar. Zaten siz de görüyorsunuz. Bir diğer moda geldiğimizde de burada da gördüğünüz gibi sırasıyla yine tuşlar yanıyor. Öteki modumuzda tüm tuşların ışıklarını kapatıyor. Ben söylediğim gibi büyük ihtimalle sürekli olarak bunu da kullanırım gibi duruyor. Benim bu Game Power klavyemde videosunu izleyenler bilir. Bunda çok daha fazla renk kombinasyonu, çok daha fazla mod vardı ve bu daha ağır bir klavye beyaz klavyeye göre. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi ilerleyen zamanlarda bu klavyeye işte Game Power'ın tuşlarını veya Game Power'ın altına bu klavyenin tuşları falan filan böyle custom bir klavye yapma fikri var aklımda. Hatta videoyu kapattıktan sonra bir şeyler deneyeceğim. Zaten klavyenin en son halinde ilerleyen zamanlardaki videolarımdan burada masamda görebilirsiniz. Evet gençler, daha çok bu tarz video için fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. En önemlisi de aşağıda kanalıma abone olup videoya like atıp kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zil butonunu açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.